Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay ve inanılmaz lezzetli katmer tarifiyle geldim. Mutlaka denemeniz gereken tariftir. Hadi hep birlikte yapımına geçelim. İyi seyirler. Bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tane yumurtayı ilave edip iyicene karıştıralım. Toplamda ben iki buçuk su bardağı un kullandım. Lütfen sizler kontrollü ekleyin. Bu ununuzun kalitesine göre değişebiliyor veyahut da yumurtanızın büyüklüğüne göre değişebilir. Onun için kontrollü eklemekte fayda vardır. Hamurunuzu ne kadar uzun yoğurursanız o kadar güzel kıvamlı bir hamurunuz olur. Onun için şöyle dört beş dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ederim. Ardından üzerini kapatalım bir streç folyo ile yarım saat kadar dinlenmeye bırakalım. Hamurumuzu tekrar şöyle unlanmış tezgaha aldıktan sonra tekrar iyicene bir yoğurduktan sonra, e, şunu da söylemeyi unuttum arkadaşlar. Hamur şöyle hafiften ele yapışkan bir hamur olacak yoğurduktan sonra. Bunu da mutlaka, e, aklınızda olsun, sonradan niye bu kadar cıvık diye söylemeyiniz ve iyicene yoğurduktan sonra bezeleri keselim. İstediğiniz büyüklükte bezeler hazırlayabilirsiniz. Ben altı tane beze olaraktan çıkardım. Unlanmış tezgaha bir tane bezimizi alıp üzerine de birazcık un serptikten sonra açabileceğiniz kadar incelikte lütfen açınız. Ee, dediğim gibi hamur, daha doğrusu bezemiz biraz yapışkan olduğu için onu kullanabilirsiniz. O yönden hiç tereddüt etmeyiniz ve açabileceğiniz kadar incelikte açınız. Bu arada önemli bir püf noktası vermek istiyorum. Ee, yufkamızı, daha doğrusu hamurumuzu açarken lütfen kenarlarında aynı şekilde ince olmasına dikkat edin. Biliyorsunuz açakana genelde kenarları kalından kalıyor. Onun için şöyle oklava yardımı ile aynı e, incelikte olmasına dikkat edelim. Katmer denilince tabii ki ne bol tereyağı insanın aklına geliyor ve üzerine istediğiniz miktarda e, bolcana tereyağını sürebilirsiniz.
Bir bıçak ile veyahut da bir pizza e, bıçağı ile e, böyle aynen e, benim kestiğim şekilde kestikten sonra üzerlerine e, beyaz peyniri veyahut da herhangi damak zevkinize sade de yapabilirsiniz tabii ki. Ne beyaz peynirle olabilir, patatesli olabilir. Damak zevkinize göre hazırladıktan sonra üst üste koyup böyle rulo olaraktan saralım. Sardıktan sonra kenarlardan büktükten sonra aynı benim yaptığım şekilde basaraktan düz şekil yapalım ve bütün bezeleri aynı bu şekilde bitirelim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok lezzetli bir katmerdir ve de inanılmaz kolay bir tariftir. Mutlaka bu yöntemle deneyin arkadaşlar. Sizi uğraştırmıyor. Hemen yapıp e, pişirip ailenize sunabileceğiniz bir lezzettir. Yarısında ben patates olaraktan hazırladım. Ee, dediğim gibi harcını, iç harcını tamamen e, damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Yarısı e, peynirle, yarısı da patates harcıyla oldu. Tereyağı sırası sakın sizi şaşırtmasın arkadaşlar. Ben e, önce yaptım, şimdi de kestikten sonra yaptım. Tamamen bu size bağlıdır. Yani öncesi sonrası hiç fark etmiyor. İlk yufkayı sarıp diğerinin üzerlerine, diğerlerinin üzerine koyup rulo şeklinde saralım. Sardıktan sonra üzerine şöyle bastırıp düzeltelim. Ve unlanmış tezgaha tekrar koyduktan sonra açabileceğiniz kadar incelikte açalım. Diğerlerini de aynı işlemde uygulayalım ve hepsini bitirelim.
Ocağımızın altını açtıktan sonra biraz sıvı yağını gezdirelim. Üzerine yerleştirdikten sonra her iki taraflı iyicene pişirelim. Ee, orta derecede, daha doğrusu orta ayarda pişirmenizi tavsiye ediyorum. Ve şöyle, e, sürekli, e, çevirmenizi tavsiye ederim. Hem içi de daha güzel pişmiş olur. Yüksek ayarda pişirmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yüksek ayarda oldu muydu bu sefer de dışı iyi pişmiş oluyor ve içi de iyi pişmemiş oluyor. Biz hem içinin hem de dışının güzel, e, pişmesi için dediğim gibi orta derecede, orta ayarda yaparsanız çok güzel olur. Eğer ki sıvı yağ gözünüze az gelirse arkadaşlar pişirirken üzerine de biraz sıvı yağ gezdirebilirsiniz. Benim için tamamen yeterli olduğu için fazla kullanmadım ama sizler damak zevkinize göre, e, şöyle çevirdikten sonra üzerine biraz sıvı yağ da gezdirip, e, daha güzel olmasını sağlarsınız. Hafta sonuna gelmişken şöyle mis gibi sa-, sabah kahvaltısına sıcacık hemencik yapıp, e, ailenizle birlikte yapabileceğiniz harika bir tarif. Tel tel ayrılan mis gibi katmerlerimiz oldu. Gerçekten ayrı bir lezzeti vardır. Gördüğünüz gibi tel tel ayrı, çok da lezzetli bir tariftir. Mutlaka deneyin. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zili açıp başka tariflerde, başka videolarda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.